T R Plat Elo sıraya gelen. Oğlum T R'de Plat Elo'daki adamlar çok fena oynuyor ya. Ben T R'de e, bir turnuvaya katılmak için Zümrüt'e kasmam gerekti. Bir günde kastım eyvallah. on yedi on sekiz oyunumu aldı. Ama Plat bir ile Zümrüt arası West'te Challenger'da oynuyormuş gibi hissettim. Herkes mükemmel board yapıyor. T R ağır taş harbiden. Şunu da ver bari. Son paramda vereceksin değil mi? Orospu evladı oğlum, ben bu oyunun kitabını yazdım. O sıfır gold'da geleceğine o kadar eminim ki ben senin ananı sikeyim, kodlamanı sikeyim. Seni ya, kodunu yazan mühendisi anasını götünden sikeyim. Yani oyunu biz oynuyoruz gibi takılıyoruz burada. Ayarlı kodlama amanı siktiğimin oyunu. Ayarlı kodlama başka bir şey değil. Lose kodlanmış. Abi üniversiteye yeni geldim. Yakın bir kız arkadaşım var. Kendisinin sevgilisi var ama sürekli beraberiz. Tüp oyun takılma versus bazen saat fark etmeksizin konuşuyoruz. Ondan ufak ufak hoşlanmaya başladım. Ama sevgilisi olduğundan ona açılırsam olmayacak. Sen e, her orospu çocuğunun uyguladığı bir taktik var. Sakince bekle. Sen hiçbir şey yapmasan da çocuk sen, kızı kıskanıp seninle konuşmasını e, istemeyecek. Kız da seni savunacak, öyle biri değil o diye. Sonra çocuk ondan ayrıldığı zaman fırsat bulursun kardeşim. Her orospu çocuğunun aradığı... Abi kıza yazmak istiyorum. Nasıl yazayım? Yani ben bilmiyorum. otuz dört yaşında bayramda tek başına T F T oynayan bir adamdan kızına nasıl yazarım diye tavsiye mi istiyorsun? Abi en çok izlediğin yayıncılar kimler? Yani dönem dönem değişiyor. Erkek olarak Jahrein'i izliyorum. Levo'yu izliyorum. Elvin'de bakıyorum arada. Zeitnot. Kızları saymayayım. Yani gün yeni başladı ama gün bitebilir ya. Closer'da izliyorum mesela, evet. Bu aralar Oğuz'a bakmaya başladım. Oğuz Kanmalı var ya. Fena koparmaya başladı o çocuk beni. Orijinal bir karakter. Ya aslında T F T'cileri saymaya gerek yok. T F T'cilerin çoğunu seyrediyorum, tamam mı? E, çoğunu yani. Kimi bulursam o sırada kim açıksa. Hani on izleneni bile izliyorum yani. Oğlum ne kadar O P olabilir ki yani? Ne kadar O P olabilir? Yani Akali üç oynuyorum. Amını siktiğim. Akali üç oynuyorum ya. Ne kadar O P olabilir ya bu kata? Akali oynayan yoksa burada durup Akali mi üçlesek? Akali oynayan yok ya. Burada kalıp rolleyelim.
Aa, Akali dönüyor. Moonman doksan üç spamlıyor. Moonman doksan üçün spamı kesen var mı? Moonman doksan üç. Tamam, bir Akali gitti. Yarrağı yedik. Bu adam ölsün sonra rolü. Aa, sattı mı Akali'yi alan? Akali'yi alıp sattı mı? Akali'yi alıp sattı lavuk. Paid aktör. Bu üç level Akali için kanama daha iyidir. Tek atamadığı. Gerçi tek atamadığı olmuyor. Ne alaka kanama daha iyi niye olsun ki? Zıpladığına tek atıyor lavuk. Tamam, büyücü bakarım. Oğlum Kata'ya kaybettim. Oğlum ne kadar O P olabilir ki yani? Ne kadar O P olabilir? Yani Akali üç oynuyorum. Amını siktiğim. Akali üç oynuyorum ya. Ne kadar O P olabilir ya bu kata? Trollediniz değil mi? Ama spamlaması iyi olabilir ya.
Bye bye.
Güzel oldu, güzel. Mavi, mavi iyi karardı. Mavi iyi karardı. İddiasına varım. dokuza bastığımda Zac ya da Samira atacak. İddia şey, yayını kapatma iddiası. Atmazsa yayın kapanır. dokuza bastığımda Zac veya Samira atmazsa yayın kapanır. Atarsa devam ederiz. Atarsa Şafak. Ya hak. Haha.
Zengin oldum. Sonunda.
Oğlum ben bu şeyin algoritmasını yazdım, yazdım. Yazdım algoritmayı, soktum çıkardım. Bırak. Bırak. Oğlum bununla fena para kasılmaz mı? İkisini de alırım ki ben bunların. Bunu alınca fiyatı artacak ama bunun değil mi? Evet. on Bilgewater yaptık. Çok tehlikeli oldu. Buradan e, tier vermezse yine alamıyoruz gerçi de. Ha, verdim. on Bilgewater'ı koyup bam diye öleceğiz değil mi? Öyle çok bir şey ver, veriyormuş gibi gelmedi bana çünkü. Yani on Bilgewater olduğunu o harika falan yok öyle bir şey yani. Aa, şey yağdırıyor. Gemi toplar ateşleniyor. Okey. O ne? Hazinelere bak. Çok heyecanlı. Ya amına koyacağım. yüzde seksen dört mü?
yüzde seksen dört A P verdi en iki. Ben hala rol atıyorum ama ölmediler değil mi? Aa, ölmüşler. Tamam, ben videoyu çıkarttığıma göre kaçar. Sadece Levo'yu geçsin buran yeter. Hepinizi geçeceğim oğlum, hepinizi. Yarın Levo altı yüz K için zorlayacak deli gibi demiş. Yapabilir ya bu arada, zor değil altı yüz. Ben yine de güveniyorum Levo'ya. Yani normalde altı yüz yapabileceği runlar gelir eline ama erken girer. Yanlışlıkla duvarın dibine yaklaşır, ölür falan. Güveniyorum yani yapamayacağına.
Ben buranda ölürsem beni chat siker amına koyayım. Ruh hasatçısı yüz kırk beş gold. Haydi bakalım. İkinci ruh hasatçısı değil burası örs. E gel bakayım buraya oğlum. Buraya gel. <laughs> Hissediyor musunuz chat?
Yanlışlıkla duvarın dibine yaklaşır, ölür falan.
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın.
G M olup silip Y K S kasacağım abi, L P salsana. Hakkın ol ya. Tut rolle Varus tut. Mesela o Braum'ları satman lazım. Braum'ları satıp rolleyip Varus tutman lazım. Niye Braum tutuyorsun ki? Sat mı? Satmayacağım oğlum. Niye satayım board'u? Bir sike yaramıyor bu oyun. Gördün, hiçbir sike yaramadı. Kraken Infinity, Yunara. kırk free roll. Ben bu kırk free roll'ü kullanmazsam sekizde ölüyüm. Burada bulmam lazım. Yunara geldi. Bu son şansım. Yetişemem. Nasıl yedin lan o beyti? Dünyanın en yavaş beytiydi amına koyayım. Dünyanın en yavaş beytiydi oğlum. Adam öldü. Lobide Türk varsa board'uma gelip aptal aptal hareketler sergilesin. Tamam, Daren Türkmüş. Daren, köylü anneni sikeyim senin ya. Abi babana işini anlattığında bu kazandığın paraları duyunca falan tepkisi ne oluyor? Bundan bu nasıl iş falan diyor. Ya öyle demiyor. Babam bir kere benim yaptığım işi tam olarak bilmiyor. Tam olarak ne kazandığımı da bilmiyor. Sadece bir gün ben safra kesesi ameliyatı olduğumda ziyarete geldiklerinde bu eve geldi. Şu camın önünde dikildi. Ellerini arkadan bağladı. Vay amına koyayım, sen ne kazanıyorsun dedi.